Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. El Hidaye Kitab-ı Siyer, cihat bölümüdür. Hadlerle beraber zikredilmiş. Hadler demek fısk-ı fucuru temizlemektir. Cihad ise fesadi küfrü kaldırmak olduğundan dolayı bir bağ var. Evet. Es-siyeru cem'u sire ve hiye tarikatu fil umur. Yol demektir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem siresi yani yolu. Seyir. Fi şer'i tahtassu bi siretin nebi fi megazihi. Megazi demek Allah Resulü kendisi varsa megazidir. Allah Resulü olmadığı anda seriye. Kale imam dedi el cihadu fardun alel kifaye. Bak cihad bazen farzul kifaye. Bazıları yapsa ümmetten kalkar. Bazen farzul ayn'dir. Bazen sünnettir. Bu farzul kifaye diyor. Dikkat edin. İzâ kâme bihi ferîkun minen nâsi sakata anil bâkîn. Diğerlerden düşer. Emmel fardiye nereden çıkıyor? Katilul müşrikîne kâffeten kemâ yukâtilûnekum kâffe. Bu ayet çok istismara uğramıştır. Yani tüm müşrikleri öldürün dediği anda yeryüzünde adam kalmaz. O bölgeyi kastediyor. Harbileri kastediyor. Onlar da illeti söyler. Onlar hepinizi temizlemek istiyor. Siz de hepsine karşı baş kaldırın. Heh. Katilu bir de katilu oktulu demek değil. Katilu mücadele verin. Bazıları bunu bilmediğinden oktulu manasını alırlar. Tabi. İşte burada Arapçayı iyi bilmezsen yeni bir din çıkartmaya mecbursun. Ben sokak gençleri, internetçileri dinlemeyin dediği anda bunu kastederim. Kavlel cihadu madın ila yevmil kıyame. Bak cihad ile kital arasında umum husus vardır. Cihad beşe bölünür. Cihad-ı taallum talimdir. Şu anda okuduğunuz. Cihad-ı malidir. Cihad-ı e, siyasidir. Çok cihad kısımları en son cihad-ı kitalidir. Erade bi fardan bakiyen fardun alel kifaye demektir. لِأَنَّهُ مَا فُرِدَ لِعَيْنِهِ اِذْ هُوَ اِفْسَادٌ فِي نَفْسِهِ. Evet, ifsattır. Yani cihad asas mecburi değildir. Furide li'aynihi değildir. Cihad fardı kifayidir.
Ve innema furide li'azazi dinillah. Cihadı bazıları tamamen yanlış anlarlar. Diyorlar cihat ikrahtır. İnsanları zorla dine çevirmektir. Hayır. Allah'ın dinini aziz etmek her yerde tebliğ manasındadır. Ama hocam çatışmışlar. Kaç tane cihad ayeti var? kırk bir size dedim. İki tane difai ayet var. otuz dokuzu difaidir. İki tane hücumidir. Allah bizi Kur'an'ı iyi bilenlerden eylesin. Bakın, Kur'an'ı iyi bilmezseniz yeni bir din çıkartmaya konuşma. لِعَزَازِ دِينِ اللّٰهِ دَفْعِ الشَّرِّ عَنِ الْعِبَادِ. Eğer cihad olmazsa hemen seni yiyerler. Hadi Müslümanların devleti olmasın, ordusu olmasın, şimdiki gibi olur. Ağzına gelir içinde yapar. فَاِذَا حَصَلَ الْمَقْصُودُ بِالْبَعْضِ سَقَطَ عَنِ الْبَاقِينَ كَصَلَاةِ الْcenaze reddi selam gibi. Kısacası cenazeyi bazen kılsalar, aleyküm selam bazı dese farzul kifaye yerine gelir. Cihad farzul kifayedir. Bazen gerekirse bazıları yerine getirir. Ama cihad-ı kitali en sondur. Şu anda cihad-ı taallum ve talim, Müslümanlar burada yani okulda kaldılar, imtihanda kaldılar. Taallum, talim bizde yok ki. Bak bu cihattır. Şu andaki cihat. İlmi öğrenmek, taallum, innema bu'istu muallimen. Bunları öğrenmek cihadın birinci adımıdır. Fe in lem yekum bihi ahad. Şu andaki gibi kimse cihad etmiyor. Okuma yok, okutma yok. Bak sofiler dahi okuyor, İslami çevre okumuyor. Esime cemi'un nasi, herkes günahkardır bir terkihinden dolayı. لِأَنَّ الْوُجُوبِ عَلَى الْكُلِّ üzerindeydi ve لِأَنَّ فِي اشْتِغَالِ الْكُلِّ بِقَطْعِ مَادَّةِ الْcihadi, cihadı tamamen kaldırmaktır. Minel kirai ve silah. Kira demek atlar, zamanın tankları diyelim. Kira, tanklar diyelim. Feyecibu alel kifaye illa yekûnen nefiru amen, seferberlik. Nefir am ne demektir? Herkes gitmeye mecburdur. Müslümanların beldesini düşünün. İslam beldesi işgala uğradı. Sefer mesela Haçlı ordular tarafında herkes gitmeye mecbur. Ama hocam bir bölge yaparsa, bunun fıkhını öğren. Mesela Gazza diyelim. Gazza'yı yardım etmek seksen beş kilometre yardım etmesi lazım. Yetmediği anda bir seksen beş kilometre. Olmadığı anda bir seksen, tüm alem İslam'ı kapsar. Ama alem İslam yok ki, ümmet yok ki. Bu kökten yok. Öyle de adam baş kaldıranlar düşünsün diyor. Fehineyzin yasiru min furudil a'yandan olur. Bakın sefer e, berlik olursa E, cihat farzul ayn. Li kavli teala enfiru hifafen ve sikalen, bunu kasteder. El aye özkurul aye. Kale imam demiş Muhammed fil cami sagir el cihadu vaciptir illa ennel muslim fi si'a. Müslüman saattedir. Yani geniş bir atmosferi var. Hatta yahtace ileyhim. Orduya muhtaç ise o zaman Müslüman cihada gider. Evvelu hadel kelam. Evet. Yani evvelül kelam vacip dediği anda e, bunu ne kastediyor? İşare ilel vücubi alel kifaye. Ve ahirehu hatta yahtac ileyhim ise ilen nefiril ami kastediyor diyor. Hâzâ li'ennel maksud inde zâlik lâ yetehassal illa bi ikâmetil kulli yeftarad alel kull. Hepsine cihat farzdır. İşte şu anda bu asrı iyi bilmediğimizden dolayı mesele iyi tahlil edilmemiştir. Cihattan müsteşrikler nasıl anlatırlar dünyaya? Diyor hem la ikrahe fid dini okuyorsunuz hem cihad elan ediyorsunuz. Siz diyor mesela bir tane Kuteybe var, Türkleri vurmuş. Açık söylüyorlar. Yüz binlerce Türk öldürmüş diyor. E Kuteybe bir gençtir, Emeviler döneminde, Haccac dönemindedir. E, zulüm yapmış olabilir, yanlış yapmış olabilir. Ama Kuteybe kafasına göre yapmaz. Olmuş. Önce Kürtlerden başlamışlar, sonra Farslara geçmişler, sonra Türklere geçmişler. Hindü Sindi fethettiler. Muhammed bin Ebil bin Kasım Hindü Sindi fethetti, kendisi on yedi yaşındaydı. Kitalül kuffari vacip. Vallahi kital yapmasan o kafirlerle saldırırlar. Onun için bizim dinimizde cihad ordusunu hazırla öldürmek için değil ha. Oktulu yok. A'iddu lehum mastata'tum min kuvven için liturhibu bihi aduvallah. Litaktulu demiyor. İşte bunu komünistler, ateistler, İslam düşmanları anlamak istemiyor. Ve in lem yebde'u, velev başlamasa da lil umumati. Umumat bu konuda nice naslar var. Umumat bu demektir. Yani mesela cihat ne? Cihat Allah'ın dinini, bayrağını alırsın, o zaman olurdu. Bak burayı iyi dinlemenizi isterim. Ee, bilgisayar yoktu, internet yoktu, ses bir yere gitmez, Nurullah bir yere gitmez, tevhid bir yere gitmez. Ben mükellefim, kılıcımı alırım Hindistan'a doğru, Sindu Hindi, Türkmenistan'a doğru giderim. Böyle yapmışlar. Onlara da bir İslam sesi geçsin. Giderken oradaki vampirler diyelim, devlet başkanları vuruyorlar, biz mecbur çarpışırız. Cihadın manası bu.
Şimdi bu illet kalktı. Bunu da iyi o. Bu konuda nice Abdullah bin Beyye kitaplar yazdı. Doğru bir yaklaşım. Global ve seküler bir dünyadasın. Her yere sesin gidiyorsa cihadın şu anda dildir. Cihadın şu anda kafayı çalıştırmaktır. Cihadın şu anda ilim, irfan, kalemdir. Onun için ilk gelen ayet de kaleme dayandı. Müslümanlar bunu da yerine getirdiler mi? Getirmediler. Biraz Araplar konuşuyor. Bizde ise nerede bir acayipler var onlar internette, öyle değil. Şimdi cihad eğer sesin oraya gidiyorsa Avrupa'ya, senin sesin batıya, Amerika'ya gidiyorsa, Çin'e kadar ses gidiyorsa, silah alıp da vurmaya ihtiyacı yok. Ses gelsin, mesele bitti. Çince konuş, İngilizce konuş, adamların dilini öğren. Bir emri bil ma'ruf, nehy anil münker, Allah'ın dinini anlat. Haçta bunun için farz olmuş. Niçin senede bir kere yan yana gelirler? Görevler nelerdir? Paylaştırmak içindir. İslam'ı böyle öğrenmek lazım. Dolayısıyla cihat, mülhitler, ateist, deistler nasıl anlatırlar müsteşrikler? Gideceksin dedi, bir Türk Muhammed var, yani bir Arap Muhammed var. Türk Mehmet'e dedi ki, böyle diyorlar ha. Sen ya vereceksin aileni, çocuklarını, paranı, veya seni öldüreceğim. Estağfirullahal azim. Ya ben senin aileni kaçıracağım, sen ben aileni benden alacağım. Onlar cihadı böyle anlatır. Seyyid Kutup ne diyor? Maruf-i tarihte bir beden düşünün, ameliyat yapmaya mecburdur. Eğer o parçayı almazsan beden hepsi gider. Bakın insanlar, Allah Resulü yirmi üç sene cihat etti. Mali cihat, tebliği cihat, kitali cihat. Kaç kişi iki taraftan öldürülmüş vasat? dört yüz kişi. dört yüz kişinin iki yüz altmış iki Müslümanlardan, geri kalan kafirlerden azmış ha, bizden daha az. E şimdi dört yüz kişi yirmi üç senede vuruluyor. O Beni Kureyze meselesi hariç o özel bir meseleydi. Şimdi değerli kardeşim, tefekkür edebilirsiniz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın insan öldürme peşinde olduğunu, olmadığını hissetmiyorsunuz. Ama Emeviler yanlış yapmış mı? Yapmış. Sonra İslami devletler gelmiş, tamam, havayı nefse çeren noktalar var. Hatalar olmuş ama İslam nazif bir dindir. Allah'ın nuruyla insanları nurlandırır. Kafir de olsa buraya gelsin, İslam devletine misafirdir, saygılıdır. Hatta zimmetullah, zimmetur Resul'e bağlıdır. Allah Resulü dedi kim ona karışırsa bana karışmıştır.
Ve la yecibul cihadu ala sabi. Doğru, çocuk yapamaz ki Müslümanlar erginlik çağında yapsın. Lenne sıba mazinnetül merhame, çocuktur. Hatta buna rağmen de evet hatırlıyorsunuz, sahabe böyle parmak uçlarıyla gidiyorlardı. Abdullah İbni Ömer beni de götürün, bak Abdullahlar. Ve la abd ve la imra'a, kadın üzerine dahi vacip değildir. Litekaddumi hakkıl mevla ve zevci, kadın orada kocasına baksın. Ve la a'ma, önünü görmez ki ama. Ve la muk'at, sakat. Ve la ak, akta, parçaları yok. Ee, İnşallah anlaşılmıştır. Li'aczi. Fe in hecemel aduvu ala beled. Yüz sene evvel diyelim düşmanlar, haçlı ordular alemi İslam'a saldırdı. iki yüz sene evvel, nice yedi yüz sene evvel de olmuş. Vecebe ala cemi'in nasi def'u. Tüm adam yediden yetmiş seferberlik bu ha. Ama hocam şimdi nereyi savunacak? Valla bence Gaza tek savunmadadır. Geri kalan herkes işgaldadır. Ben yanlış mı bakıyorum? Gaza dedi sen burayı alamazsın. Ben memleketimi öleceğim sana vermeyeceğim Siyonistlere dedi. Bizimkiler çoktan beri teslim etmiştir. Tahrucul mer'atu bi gayri izni zevciha. Burada kadın kocayı dinlemez. Mesele memleketi kurtarmaktır. Vel abd bi gayri iznil mevla li'ennehu sara farda ayn. Karı kocayı dinlemez. Ve mülkül yemin. Ve rıkkun nikah la yazal fi hakkı furudul ayn. Rıkkun nikah var ya zevcede, farzul aynde biter. Kema fi salatu savmda mecbur kılacak. Bi hilafi ma kablen nefir. Bu nefirül amdır. Seferberlik. Kablen nefir öyle değildi. Yani bi gayri ma mukna'an. Eh? Bi gayrihima bi gayril abdi e, mukni'andır. Yani kifayedir. Fela darura ile iptali hakkıl mevla ve zevci delil getirmektedir. İnşallah anlaşılmış. Ve yukrehul cu'lu ma dâme lil muslimine fey. Cu'l biliyorsun bile, sen bunu getirsen ben şu kadar para sana veririm. Cu'l verme mekruhtur. Çünkü Müslümana cu'l vermek, sen gelirsen ücretli para demek, ücretli asker ha.
Paralı asker.
Şu anda ücretli asker Müslüman Allah için gider. Şimdi orada fey var, fey. Fey bir de ganime arasında fark nedir? Ganimet çatışarak çıkıyor. Fey kaçar, kaçtılar kaldı.
لِأَنَّهُ يُشْبِهُ الْاَجْرَ. Paraya benziyor. Ecir veriyor. Para ve ücret, ücret. وَلَا دَرَيْنِ. لِأَنَّ مَالَ beytil mal muaddin لِنَّوَائِبِ الْمُسْلِمِينَ. Beytül mal niçindir? Başına gelen musibetlerin karşılaşmasıdır. Nerede Beytülmal Müslümanı? Valla o da yok. Perişanın en dibi. İzâ lem yekun felâ bâse bi en yekavi ba'duhum ba'dan. Birbirini desteklemeye mecburdurlar diyor. İzâ lem yekun beytülmal demektir. لأن في دفع الضرر الأعلى بالحق الأدنى يؤيد النبي sallallahu aleyhi ve sellem أخذ الدروع min Safvan'dan aldı. E, duru demek yani Hüneyn gününde Allah Resulü Safvan'dan zırhları aldı. Ve Ömer kana yughzil a'zabe an zil halile ve yu'ti şahize feresel ka'di. Böyle Ömer'in çalışması vardı. Yughzi demek yursilül gazve demektir. Ha. El a'zeb evlenmeyenler. Ömer kimi yughzi? Yughzi demek yani cihada gönderirdi. El a'zeb, azeb emirleri. Yani İslam yani evlenmemiş, azeb derler. Evet, karısı yoktur. Anzil Halile yine evli olanların yerinde onları gönderiyordu. Hazreti Ömer'in böyle bir çalışması muraat babında vardı. Babu keyfiyetil kitali, yarın bu incelikleri daha söyleyeceğim. Çok önemli bir baba geldiniz ama hakikaten çok lazım olan bir noktadır. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Çünkü biz